Merhaba güzel insanlar, rehberimim ben. Orta Avrupa turlarımızda ziyaret etmiş olduğumuz Çekya'nın başkenti olan Prag'ı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Tabii ki Çekya eskiden Çekoslovakya olarak bilmiş olduğumuz ülkenin de başkentiydi. Bugünkü Çekya'nın topraklarının bulunmuş olduğu alan tarih boyunca çeşitli milletlerin yaşamış olduğu topraklardı. Ta ki milattan önceki çağlardan itibaren bu bölgede yerleşimler vardı. Fakat ilk çağlara doğru baktığımız zaman bölgede 10. yüzyıla kadarki olan süre içerisinde Silezya Krallığı, Bohemya Krallığı ve Moravia Krallığı dediğimiz krallıklar yaşıyordu. 10. yüzyıldan sonra ise bugünkü Çek topraklarının olmuş olduğu kısımda Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu hükmetmeye başladı. Bunlar ise 1800 yıllara kadar hakimiyetlerini tarihte sürdürdüğünü görüyoruz. Tabii ki Prag şehri önemli bir şehir. Merkezi ise Stara Mesta dediğimiz eski şehir meydanı olarak bildiğimiz meydandır. Prag şehri için Altın Şehir veyahut da Masal Şehri ünvanı da vermişlerdir ki gerçekten Prag'ın içerisinde bulunan birçok tarihi eser hala ayakta bulunmaktadır ki bu eski masalsı görüntüsünü bizlere yansıtmaktadır. Stara Mesta dediğimiz şehir meydanında ise tarihin en eski astronomik saat kulelerinden bir tanesi bulunuyor. Dünyada 3 tane önemli astronomik saat kulesi var. Bunlardan bir tanesi Prag'da bulunan astronomik saat kulesidir. Bu meydanın hemen çevresinde Ulusal Sanat Galeriyası, eski belediye başkanlığı binası, 14. yüzyılda yapılmış olan Aziz Tin Kilisesi ve aynı zamanda Jacques Hus dediğimiz ünlü bir reformist din adamının heykeli de bu meydanın olmuş olduğu yerde bulunuyor. Onun dışında Aziz Nikolas Kilisesi gibi kilise de bu meydanın çevresinde toplanmıştır. Eskişehir Meydanı aynı zamanda Prag'ın kalbi dedik. Çünkü birçok aktivitenin, etkinliğin yaşanmış olduğu yerdir. Sokak sanatçılarının zaman zaman profesyonel konserlerin de verilmiş olduğu bir meydan olarak Prag'da karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra ise Prag'ın en ünlü yapılarından bir tanesi ise Prag Kalesi'dir. Prag Kalesi tarih boyunca çeşitli krallıkların ikamet etmiş olduğu önemli yerdir. 9. yüzyılda Prag Kalesi'nin ilk defa inşa edildiği söylenilmekte. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesi içerisine alınmıştır.
560 metre genişliğinde olan devasa bir kaleden bahsediyoruz. Ama bu kale içerisinde tabii eski Bohemya Kralları, Moravia Kralları, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Çekoslovakya Başkanı ve günümüzdeki Çekya'nın da Cumhurbaşkanı'nın ikamet etmiş olduğu bir kale şeklinde, aynı zamanda içerisinde tabii çok sayıda da bina vardır. En dikkat çeken yapılardan bir tanesi Aziz Vitus Katedrali'dir. Yaklaşık 600 yılda bitmiş olan, gotik üslupta yapılmış olan en önemli katedraldir. Eskiden tabii ki koyu bir Katolik olan Çek Cumhuriyeti günümüzde inanç bakımından biraz daha zayıftır. Birçok katedral ve kilise günümüzde sanatsal eserler için ayrılmış olan bir yapı haline dönüştürülmüştür. Aziz Vitus Katedrali de kısmen bir parçası bu sanatsal etkinliklerin yapılmış olduğu kısım, diğer kısım ise ibadet için açılmıştır. Kale surlarının içerisinde Avusturya İmparatorluğu döneminde yapılmış olan Belvedere Sarayı'nı görebiliriz. Yine aynı yerde Aziz George Kilisesi, Avusturya'yı 40 yıl yönetmiş olan Maria Theresa'nın yaptırmış olduğu İlahiyat Okulu da kale içerisinde bulunuyor. Kalenin diğer bir kısmında ise Altın Yol dediğimiz tarihi bir sokak bulunmaktadır. Bu sokakta dönemin Bohemya kralları tarafından simyacılar bir araya getirilmiş, altın üzerinde çeşitli araştırmalar ve üretimiyle ilgili çalışmalar yapılmış. O nedenle sokağın ismi Altın Yol olarak kalmış. Prag Kalesi'nden eski şehre doğru şöyle bir baktığımız zaman Vltava Nehri'ni görüyoruz. Vltava Nehri 430 kilometre uzunluğunda bulunan bir nehirdir. Almanya'da bulunan Elbe Irmağı'na bağlanarak yolculuğuna devam eder. Vltava Nehri Prag'ın tam merkezinden geçmektedir. Biz de gezilerimiz esnasında Vltava Nehri üzerinde yemekli veya yemeksiz müzikli tekne turları organize etmekteyiz. Bu nehrin üzerinde ise tarihi Karl Köprüsü bulunmaktadır. 13. yüzyıl itibariyle inşası başlayıp 14. yüzyılda bitmiş olan Kral 4. Karl tarafından yaptırılmış olan büyük bir köprüdür. Köprünün uzunluğu 535 metre uzunluğunda, 10 metre genişliğinde toplam 16 tane gözden oluşan taş bir köprüdür. Köprü üzerinde aynı zamanda yaklaşık 30 tane heykel bulunmaktadır. Bunlardan bir kısmı dini adamları sembolize etmektedir. Köprü ayaklarının her iki köşesinde de gotik mimaride yapılmış olan iki önemli kulesi vardır. Tabii ki şehir sadece bununla da bitmiyor. Ulusal meydan dediğimiz, meydanın bulunmuş olduğu yerde Ulusal Müze, yani Narodni Museum dediğimiz müzenin bulunmuş olduğu yer, Devlet Opera binası gibi binalarda şehirde görülecek en önemli noktalardır. Vltava'da tekne turu esnasında bazen akşam bazen gündüz bunlar gerçekleştiriyor ama nehir kenarında çok sayıda eski yapı da bulunuyor. Bunlar nehir turları esnasında rahatlıkla görülüp izlenebilmektedir.
Tabii Prag aynı zamanda hem masalsı bir şehir dedik hem de birçok şaire, yazara da ilham kaynağı olmuş olan bir şehirdir. Prag şehrini zamanında ünlü edebiyatçı olan ve şair olan Nazım Hikmet de ziyaret etmiştir ve bu şehirden ilham almıştır. Yine Çeklerin en ünlü yazarı olan Franz Kafka da bu şehirde yaşamış ve eserlerinin birçoğunu burada icra etmiş ve burada yazmıştır. Prag gezilmesi, görülmesi gereken en önemli Orta Avrupa şehirlerinden bir tanesidir. Tabii Prag'ı sadece bunlarla izah edemeyiz. Hem gecesi hem gündüzü çeşitli aktivitelerle süslenmektedir. Geceleri yapılan organizasyonda geleneksel Çek kültürünü ve folklorunu görme ve fotoğraflama imkanımız oluyor. Gündüzleri ise ayrı bir dünya, sanki bir masal şehrinin içerisinde yaşıyor gibiyiz. Prag'a çok fazla uzak olmayan ikinci durak noktalarımızdan bir tanesi de Karlovy Vary şehridir. Yaklaşık olarak bir saat uzaklıkta bulunan Karlovy şehri de geleneksel olarak çok sayıda termal otellerin bulunmuş olduğu bir yerdir. Bohemya krallarının yaşamış olduğu bir yerdir burası. Aynı zamanda birçok şair, sanatçı, bestecinin de uğrak noktalarından bir tanesi olmuştur. Döneminde Freud ismindeki bilim adamı, Atatürk, Mozart ve Beethoven gibi çok ünlü şahıslar da Karlovy Vary şehrini ziyaret etmişlerdir. Bohemya kristallerinin üretilmiş olduğu, mağazalarında bulunmuş olduğu bu şehir aynı zamanda granat taşı dediğimiz değerli bir taşın da satılmış olduğu, önemli mağazaların bulunmuş olduğu bir şehir olarak ifade edebiliriz. Prag ve Çek Cumhuriyeti'ni ziyaret ederken tabii ki diğer bir nokta ise Český Krumlov şehridir. Český Krumlov'da UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesi içerisine alınmış olan önemli bir yerdir. Rosenberg Düklüğü tarafından uzun yıllar Orta Çağ'da yönetilmiş ve bugünkü Rosenberg Kalesi dediğimiz kale, aynı zamanda burada bulunan tiyatral bina, kule gibi yapılar ise o dönemden günümüze kadar kalmıştır. Český Krumlov şehrinin içerisinden Vltava Nehri geçmektedir. Nehrin hemen sağında, solunda ve orta meydan kısımlarında ana meydanın çevresinde katedral yapısı, bunun dışında ise sanki masalsı evler şeklinde yapılmış olan dış cepheleri inanılmaz güzel sanatsal eserlerle süslenmiş çok sayıda binayı da ana meydan çevresinde görme imkanımız oluyor. Tabii ki sadece Prag'ın bu şehirleri yok veyahut da Çek Cumhuriyeti'nin bu şehirleri yok. Farklı şehirler de mevcut. Sanayide olsun, teknolojide olsun, altyapıda ve tarımda kendini geliştirmiş olan bir ülkedir. Tabii ki tarihsel süreç içerisinde sürekli farklı medeniyetlerin etkisi altında da kalmış.
Bugünkü Çek Cumhuriyeti döneminde Çekoslovakya'nın bir parçasıydı. Tarihte baktığımız zaman Çekoslovakya 1918 yılında, yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Çekoslovakya kuruluyor. Daha sonra ise bu 1989 süresine kadar sürüyor. Döneminde komünizmle yönetilmiş olan bir ülkeydi. 89'da yapılan Kadife Devrim sonrasında tamamen komünizm sisteminden ayrılıyor ve yeniden demokrasiye geçiyor. 1992 yılında ise Çekoslovakya ikiye bölünerek Slovakya ve Çekya ismindeki iki devlet ortaya çıkmıştır. Tabii ki Çekler tarih boyunca baktığımız zaman farklı kültürlerle iç içe yaşamış olan bir toprak yerleşim yeri olduğunu görüyoruz. Bugünkü Çek Cumhuriyeti'nin toplam nüfusu 10 milyon 500 bin kişi Çek Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. Başkent Prag'da ise 1 milyon 200 bin kişi yaşamaktadır. 88.800 kilometre kare toprağı bulunan bir ülkedir. Gerçekten Orta Avrupa'nın önemli noktalarından bir tanesinde bulunuyor. Prag şehri de oldukça etkileyici olan bir şehirdir. Gerçekten masal şehir veyahut da altın şehir ünvanını alan bir şehirdir. Sizlere bugün Prag'ı tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videomda Slovakya'nın başkenti olan Bratislava'yı sizlere tanıtmaya çalışacağım.